Amino asit içeren kremlerden bahsetmiştik. Şimdi bir de MiRNA kremleri.
Kremleri geliyor.
Nedir bu?
Şimdi çok enteresan. Tabii hem bilimin desteğiyle Burcu Hanım hem de yapay zeka ve biyoteknoloji desteğiyle eksozomların da sırrı çözülmeye başlandı. Yani başlangıçta biz kök hücrelere güveniyorduk. Sonra anladık ki kök hücrelerin aslında marifetleri temelde içlerindeki hazine dairesinden geliyor. O hazine dairesi de eksozomlar. Dolayısıyla kök hücreleri çoğaltıp içindeki eksozomları dışarıya aldık. Eksozom kremleri yapmaya başladık. Büyük başarı bu. Şu anda piyasada bunlar satılıyor. Eksozom kremleri. Ama bunların en değerlileri eksozomun ciltten daha kolay girmesini sağlayan yağla kaplanmış olan eksozomlar. Bunlara hibrozom deniyor. Hibrit yapmaktan. Lizozomla kaplanmış eksozom. Muazzam. Ama bilim tabii yerinde durmuyor. Ben daha fazla, daha hızlı, daha iyi ne yapabilirim? Sonrasında anlaşıldı ki bu eksozomlar aslında WhatsApp mesajları gibi. Yani benim sizinle haberleşirken WhatsApp mesajı atmam gibi düşünün. Bir hücre diğerine nasılsın diye eksozom göndererek soruyor. Öbürüne iyiyim diyor. Ne ihtiyacım var diyor. Bana diyor filanca Mirna'yı gönder. Benim DNA'mda hasar var, tamir etmem lazım diyor. Bana şunu gönder. RNA'mda hasar var, bunu tamir etmem lazım. Hücreler birbirleriyle eksozom vasıtasıyla haberleşiyorlar. Yani eksozomlar aslında bir kargo. Ama o kargo paketinin içinde esas oyuncu mirnalar. Mirnalar mikro RNA'dan geliyor. RNA'lar bizim DNA'mızın genlerin emriyle ürettiği proteinler. Bu proteinlerin tiplerine karar veren maddeler. Bu mikro RNA'lar bizim yakın zamana kadar işe yaramayan, fonksiyonsuz zannettiğimiz RNA'lardan ama şimdi öğreniyoruz ki bu mirnalar muazzam bir hazine. Biz aslında domates yediğimiz zaman aldığımız mirnalar nedeniyle muhtemelen meme kanserinden, prostat kanserinden korunuyoruz. Ya da biz karnabahar yiyip yemediğinizi sizin kan analizinizle karnabahar mirnalarınızı kanınızı araştırarak anlayabiliyoruz. Yani artık mirna ölçer hale geldik. Şimdi bilimin temel hedefi şu. Acaba eksozomlar bu kadar faydalı ama bu eksozomların içindeki egzozom bir hazine dairesi, tamam, ama hazinenin kendisi içinde altın var, pırlanta var ama elmas da var. En pahalısı elmas. Ben doğrudan bu elması bulsam, Mirna'yı da cilde versem nasıl olur sorusunun cevabı bugün araştırılıyor ve yakında verilecek.
Evet.
Yani ben cilde uygularken egzozom kremimi alayım yoksa Mirna'mı alayım cevabı nasıl olacak bu? Siz dana plasentasından, yani eşinden ya da Annelerin canlı insan eşlerinden alabilirsiniz ama bizim ülkemizde bu yasak.
Hı hı.
Amerika'da serbest, Japonya'da, Kore'de serbest, Avrupa Birliği'nde ve Türkiye'de yasak. İnsan egzozomu kullanmak yasak.
Hı hı.
Onu çok net söyleyelim. Bu egzozomlarla siz başka bir insandaki kanseri ya da başka bir hastalığı da nakledebilirsiniz diye.
Mucizevi.
Evet. Dolayısıyla biz yakın bir gelecekte mirnalarla sadece cildi değil, belki pek çok hastalığı tedavi edeceğiz. Yani al şu mirnayı şu kanserden korun ya da şu kanseri tedavi et diyebileceğiz. Kullan şu mirnayı, şu şu alandaki sağlık sorunlarını iyileştir diyebileceğiz.
Hı hı.
Çünkü mirnalar bana göre geleceğin mikro robotlar kadar, yani nanobotlar kadar veya bu kadar nanoteknolojiyle üretilmiş botlar var. Nanobot diyoruz onlara. O robotlar kadar önemli sağlık oyuncuları olacak. Biraz derin mevzu.
Su gerçekten cilde iyi geliyor mu diyen bir izleyicimiz var.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Cildin temel ham maddesi su.
Hı hı.
Nem maddesi su. Yani hyaluronik asit cildi nemlendiriyor derken, biraz önce anlattım. Dermal nemlendirici faktör dediğimiz faktörü amino asitler güçlendiriyor derken nasıl yapıyor bunu? İçinde su tutarak.
Hı hı.
Bir molekül hyaluronik asit 400 molekül su tutuyor. O nedenle o zaman su içmezseniz, dışarıdan sulamazsanız cildinizi, cildiniz kurur.
Evet. Kurur değil mi?
Kurur. Yani yaprak gibi, kurumuş bir yaprağı bile alın, suyun içine sokun. 2 saat sonra çıkarın, size teşekkür eder. Biraz gençleşmiş gibi durur. O nedenle su içmek, sürekli su içmek ve günlük ihtiyacınızın artık su ihtiyacı da artık değişiyor. 50 yaştan sonraki su ihtiyacı 50 yaştan öncekinden farklı. 50 yaşını geçen bir kadının su ihtiyacı artık 3 litreye yakın. 2.2, 2.4 değil. Yani 10 bardak civarında kadın, 14 bardak civarında erkek günde su içmeli.
İçemeyenler?
Bu suyun mümkün olduğu kadar önemli bir bölümünü doğrudan su olarak almalı.
Hı hı.
Ama çorbayla, su zengini meyvelerle ve diğer su zengini gıdalar, örneğin salatanın %90'ı, sizin NTV'nin reklamlarında hep yazıyor, %90'ı doğru bilgidir o.
Evet.
Su.
Hı hı.
Dolayısıyla su zengini gıdalarla da su kazanımınızı arttırabilirsiniz. İlle su içmeniz şart değil.
Yani suyu içmeyi sevmeyenler için de böyle önerileriniz vardı suyun içerisine.
Suyu zenginleştirmeyi bilmeyen bir toplumuz biz.
Zenginleştir.
Suyu zenginleştireceğiz.
Evet.
Suyun içerisine limon sıkmak suyun kalitesini artırır. Limon dilimleri attığınız zaman o suyun kalitesini artırır. Çünkü limonun da dışında limon kabuklarında narinjeniller, limonenler var. O suyun içerisine salatalık doğrayın, küçük maydanoz parçaları atın, karanfil, kuru karanfil parçaları atın. Suyu antioksidan zengini yapın. Zengin su, minerali zengin, antioksidanı zengin sudur.